Al abi bunu.
Açtın mı?
Açık açık.
Bizim bu, bizim buranın, bizim bu yörenin şeyi bu abi. Yani şey değil. Ee, farklı bir şeyimiz yok. Özgü olarak bizim bu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Tohumluk ceviz seçiyor şöyle iri iri. Cevizleri de şöyle gösterelim. <laughs> Ramazan tez gelir. Tohumun da ne kadar iri olursa o kadar iyi olur derler.
Mesela şurada bir arkadaşlar mesela emanet olarak ayırdığımız bir şey var mesela. Mesela daha büyükleri var abi. Bu mesela bir arkadaşa emanet ayırdık biz bunu. Bu, bu daha bir şey farklı mesela. Bundan da sana şey diyebiliriz yani şöyle.
Güzel, şuraya bir çeksene. Arkadaşlar tohumluk ceviz.
Mesela bu da bu mesela e, bir arkadaş var dedi böyle böyle yemek için biraz büyük olsun dedi.
Sen bunları kim ayırdıydın?
Ben de sıkıntı değil dedim. Bu bir biz bunu da ben kendim yetiştirdim şeyde toprakta yani fidasını.
Hmm.
Bu ufak yani ağacı çok ufak şöyle e, bilek kalınlığında bir şey.
Ramazan sen şundan bana üç beş daha ayır.
Üç şey ayırdım abi.
Tamam tamam yeter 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 yeter. Tamam güzel kapat dedim.
Bizim bizim bölge.